Şarkıcı, besteci, söz yazarı, vokal koçu Serap Sonkur. İlk müzik eğitimine Adana Musiki Derneği'nde korist olarak başladı. Repertuar, üslup ve icra çalışmalarına Musiki Derneği'nde devam etti. Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Sanat Müziği Korosu, Akdeniz Koleji ve Adana Türk Musiki Topluluğu'nda ilk solo konserini verdi. Ukraynalı opera sanatçısı mezzosoprano Valentina Annayeva'dan şan eğitimi alarak konservatuar sınavına hazırlandı. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Türk Sanat Müziği bölümüne koloratur soprano olarak girdi. Konservatuar bölümünde Profesör Doktor Nevzat Atlı ve Profesör Doktor Alaaddin Yavaşça'dan repertuar, dünyaca ünlü opera sanatçısı Erol Uras ve opera sanatçısı soprano Gülaram Baltayeva'dan şan dersi aldı. İstanbul Teknik Üniversitesi Klasik Türk Musikisi Profesyonel Topluluğu'nda ve birçok ilde koro çalışmalarında bulundu. TRT İstanbul Radyosu Buhurizade Mustafa Itri Anma Töreni, Zeynep Kamil Kadın ve Çocuk Hastalıkları Kuruluş Yılı Konseri, İstanbul Teknik Üniversitesi Şebi Avrus Gecesi'nde soprano olarak koristlik yaptı. Mezun olduktan sonra gönüllü olarak LÖSEV'de müzik öğretmenliği ve koro şefliği, lisede müzik öğretmenliği yapıp daha sonra stüdyo çalışmalarında vokal koçluğu ve şan eğitmenliği yaptı. 2012 yılında Topla Git Aşkını isimli ilk single çalışmasını piyasaya sundu.
Arama hiç beni, topla git aşkını, tek anı kalmayacak. Sabahın ilk ışığıyla gidiyorsun, dönüşün olmayacak.
Birçok ismin albüm ve single çalışmalarında söz yazarı ve besteci yönünü bizlere tanıttı.
Gölge oyununu sen mi parçaladın? Hangi dala konsam yara aldım.
Yakıyor, yakıyor, cehennem azabı gibi.
Susturun her şeyi içimde, aklıma düşmesin yine. Sırra kadem bastı aşklar, geçiyor bizden de.
Gözlerime bu günümü dinle, her günümü dünümü yarınımı çaldın. Ne söylesen boşa, yoktun hiç yanımda, mişli geçmişte kaldı.
Bak git gidebildiğin yollarda, son hüznüm senin yanında. En ayrı De başkasında nasıl seni unuturum?
Sahne çalışmalarına ara verdikten 10 yıl sonra Stageland Müziği kurarak 2022 Aralık ayında sözü kendine, müziği Halil Sonkur'a, düzenlemesi Emre Bayar'a ait olan Aklım Ermiyor isimli single'ını sevenleriyle buluşturdu.
Son sözünle her şeyini al istersen, geçmişin çekmecelerde kilitli bekliyor, kokun sinmiş yatağıma. Sil istersen neler gördük dünden güne, aklım ermiyor,
Ve şu anda Serap Sonkur, Aklım Ermiyor, Stageland Müzik etiketiyle tüm dijital platformlarda yayında.
aklım ermiyor.